Atatürk bana dedi ki çık yukarıya odana, üniformanı giy ve tabancanı al yanına gel. Hatay meselesi mevzu bahisti.
Evet.
Arkadaş konuştuktan sonra sen çıkacaksın, şunları söyleyeceksin. Biz gençler bunun daha çabuk olmasını istiyoruz. Eğer bizi dinlemeyip daha da gevşek hareket edecek olursanız biz bu şekilde de hareket etmesini biliriz diyeceksin dedi ve çıkaracaksın tabancanı, tavana ateş edeceksin dedi. Yalnız dedi sen e, ateş ettiğin zaman gelirler, seni alırlar, götürürler, hapsolursun. Ben bunlara karışmayacağım dedi. Razı mısın buna dedi. Tabii dedim, razıyım ben. Baktım konuşmacı çıktı. Kazım Sevük Tekin Paşa'ymış. Gayet itidalli, yani böyle daha çok yavaş hareketlerden bahsediyordu. Çıkardım tabancayı, üç el ateş ettim. Hemen polisler geldi. Atatürk emrediyor, tabii yapacağım.
Öle, ölebilirsiniz de bile.
Evet. Ölebilirim, hiç, hiç düşünmezdim. Hakikaten biraz sonra polisler geldi. Beni ortada gördüler, elimde tabancayla durdular.